Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine yeniden güzel bir paket açılımı yapacağız. Bu yine bana eşimin almış olduğu bir hediye. İçerisinde nostaljik ürünler var. Nostalji paketi. 80'lerin sonunda 90'ların başında doğmuş olanlar ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar gördükleri zaman ürünleri. İçerisinde o zamanlarda tabii biz çocukken, ben çocukluk dönemimde oynamış olduğum oyuncaklar ve markette satılan güzel cikletler, işte sakızlar, oyuncaklar mevcut. Birlikte bunları açacağız. Hazırsanız başlayalım. Ürünümüzü açmadan önce bu arada ben size ürünün nereden sipariş edildiği ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu tamamen bu reklam amaçlı değil. Yalnızca isteyen arkadaşlar olursa buradan sipariş verebilirler. Nostaljisepeti.com şöyle göstereyim. Üzerinde 80'ler, 90'lar, arkadaşlık, aşk, çocukluk, mutluluk, doğum günü, aile gibi yazılar mevcut. Şimdi o zaman paketimizi açıyoruz. Bu arada ben paketi daha önce açtım, dayanamadım. İçerisinde bütün bunlar vakumlu halde, yani bir tane poşetin içerisindeydi. Ben sizden önce bir ön araştırma yaptım. Şimdi sırayla başlayalım. Bunu hatırlayan arkadaşlar var mı? Emzik şeker, bileklik. Tabii o zamanlar bileğimiz bizim bu kadardı. Şöyle. Bunu koyalım. Yanlış hatırlamıyorsam bütün ürünlerden ya ikişer ya üçer tane var. Yani bir tane koymamışlar. Bu da diğeri aynısından. Bu yılan şeker. Çok güzeldi ya. İçerisinde şöyle bakabilirsiniz. Bu tabi ağızda durmayan patlayan şeker. Bunlar inanılmazdı ya. Dilinizin üzerine döküyorduk bunları. Üzerinde böyle pıtır pıtır patlama hissi veriyordu. Bunlardan var. Vay be. Üçlü nazar şeker, sakızı. Aromalı şeker, balonlu sakız. Bunları hatırladınız mı arkadaşlar? Şöyle koyalım ürünleri. Haribo. Şöyle sakızlar da var. Burada bir yuvarlak renkli şeker. Hemen yanında horoz şeker. Vay be, bunlar efsane ya bunlar. Nasıl? Şöyle Koyalım şekerlerimizi. Çilek lollipop. Bundan bir tane daha. Burada evet. Şöyle yakından al. Nasıl? Bunu hatırlamayan var mı? Hatırlayan değil, hatırlamayan var mı? Bunlardan bir tane alacağım ya. Vay vay. Evet, mini draje sakız. Şu üzerinde görmüş olduğunuz küçük kare sakızlardan içerisinde paketin yarısı şu kadar dolu zaten. Efsane bunlar ya. Evet, gelelim o unutulmaz lezzete. Leblebi tozu. Şimdi yeni arkadaşlar, ufaklıklar daha doğrusu, şu an ne demek istediğimi çok anlamıyor olabilirler. Bu leblebi tozu, tabii ben bunun daha büyüklerinden alıyorduk biz. Şöyle uzun paketler halindeydi. İçerisine de bir tane bu meyve suyu pipetleri var ya, onlardan veriyorlardı. Yanında veriyorlardı. Biz bunu bunun içerisine doldurup içimize çekip bunlardan yiyorduk. Nostalji. İki tane koymuşlar bundan. Bu oyuncak, pervane oyuncak. Bunu şöyle takıyorsunuz. Bu nasıl oynanıyor? Şöyle. Bunu böyle. <laughs> Hazır mısın? Hazır mıyız? Gitti. Şimdi bunu böyle. Önemli olan neydi biliyor musunuz bunda? Bunu böyle uçurduktan sonra havada bunu yakalayabilmek. Tabi hala iyiyim bu konuda. Bir diğer oyuncak. Bunun bir parçası olması lazım. Evet. Şöyle. Bunu böyle içine koyuyoruz. Bunu böyle takıyoruz. Şimdi buradaki mevzu şu. <laughs> Bu da böyle bir şey. Güzel oyuncaklar. Burada Yupo Draje. Bunu da gösterelim. Şöyle. Şöyle bildiğimiz Şu anda zaten bunlardan mevcut ama o zamanlar Ülker Yupo. Ülker yapıyordu bunu Yupo draje olarak. Kakaolu draje şekerleme. Yalnız bir şey değil mi? Lezzetler ve tatlar birebir aynı. Hiç değişmemiş. Nasıl değişsin ki? Cino. Ben bugün bildiğin yiyeceğim bunları. Cino şöyle görünüyor. Şöyle göstereyim. Cino Cino. Şimdi bir tane daha çıktı bundan. Bundan 3 tane koymuşlar. Ekşi yüz. Bu şeker, bu sakız, ekşi. Bunu her yiyişimizde gözlerimiz yaşarıyordu ya. Vay be. Kola aromalı ekşi yüz. Ağzım ekşidi. Bundan 2 tane. Yok, bundan 2, 3, 4, 5 tane var bundan. Bu nazar sakızlardan kaç tane var? 2 tane çıkartmıştık sanırım. Evet. 2 de burada 4. Bunlardan 5. Sonra içerisinde şöyle Junior elma sulu ve kayısı çilek ahududu aromalı karışık yumuşak şeker var. Üzerinde görmüş olduğunuz gibi sosis şeklinde. Bunu böyle kıtır kıtır yiyorduk ya. Vay be. Şimdi bunlardan ağızda patlayan şekerden ikincisi var. Diğeri burada. İki tane. Bundan iki tane mi koymuşlar? 3. Bunlar farklı aromalardı sanırım. Bu çilekli, portakal, elma. Elmayı severim. Haribo ikincisi. Cino'nun birini yedik. Cino'nun ikincisi. Cino'nun üçüncüsü. Cino'nun dördüncüsü. Sonra burada vay, yum yum. Mini yum yum. Bunlar nasıl bir şey biliyor musunuz? Bunlar fena bir şey yani. Yum yumlar. Böyle açıyorduk. Vay be. Tabii bilmeyenler için çok lezzetli görünmeyebilir ama ben hala ilk günkü aşkla yiyebilirim yani.
Oo. Kola ister misin? Çok güzel tadı var. Sizde var mıydı bunlardan?
Yok.
Yoktu değil mi? O zaman sen neyse sana ben. Sonra burada bundan 3 tane daha var. 4. 4 tane yum yum. Bitti mi? Hayır. Burada bir Candy Crush. Kola aromalı. O zamanlar bu kola aromaları çok meşhurdu ya. Her şeyi yapıyorlardı. Burada sakızlarımız var. Şıpseydi sakızlar. 3. 2 de böyle bu renkte 5. Bubble sakızlar. 5 tane de bundan. Ve 5 tane de Keloğlan kavun aromalı sakız. Bunu hala çiğniyorum ya. Ancak içerisinde olmayan şeyi ben size söyleyeyim. Hatırlayanlar varsa meybuz vardı. O zamanlar şöyle şu boylarda meybuz içeceğim, meybuz vardı. Bunun içerisinde işte mesela kola aromalı meybuzlar vardı. İçerisi buz. Bunun burasını biz deliyorduk. İçerisindeki suyu işte eritip içmeye çalışıyorduk. Çok güzel şeylerdi ya. Nostalji ürünleri bunlar. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Bu ürünleri hala bizlere üretiyor olduğunuz için Ülker'e teşekkür ederim. Ve tabii ki vesile olan Nostalji Sepeti'ne teşekkür ederim. Bu bir reklam değildi ama olsun. Sonuçta hala bunları üretip internette satıyor oldukları, internette satın alabiliyorsunuz bu arada. Herhangi bir markette veya işte Metro'dur, Migros'tur bu yerlerde yok. Ürünler bunlar. Teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.